Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye vurdu, sesi Çin'den duyuldu. Türkiye'nin hava savunmasına övgüler geldi. Çift koldan ileri. Değerli izleyenler, hava savunma sistemlerindeki başarısı dünyada şaşkınlığa sebep olan Türkiye'ye bir övgü de Çin'den geldi. Kıymetli takipçilerimiz, geliştirdiği ileri teknolojili hava savunma sistemleriyle dünya devleri arasına adım atan Türkiye'nin bu alandaki atılımı dünyada geniş yankı uyandırdı. Atmaca geni savar füzeleri, siber hava ve füze savunma sistemi, Hisar karadan havaya füze savunma sistemi, Kalkan hava savunma radarı gibi ileri teknolojili teçhizata sahip olan Türkiye'nin gücü Asya Pasifik'te de gündem oluyor. Çin'in bir milyon tirajlı en büyük gazetelerinden Çin Yong Daily, Türkiye'nin hava savunma gücüne dair yayınladığı analiz haberinde Ankara'nın bu teknolojinin ihracatına başladığına vurgu yapıldı. Çin Yong Daily'de on iki Nisan'da yayınlanan analizde Türk hükümetinin iki kolda ilerleme stratejisi benimsediğine dikkat çekildi. Türk hava savunma sisteminin ileride Rus yapımı S dört yüze güçlü rakip olacağı yönündeki değerlendirmelere yer verildi. Türkiye hava savunma gücünü artırmak için iki koldan ilerliyor başlığıyla yayınlanan analizde şu ifadelere yer verildi. NATO üyesi Türkiye orta ve uzun vadede silah alanında dışa bağımlılığını azaltmayı, yerli hava savunma sistemlerini güçlendirmeyi düşünüyor. Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Görgün, Mart ayı sonunda verdiği röportajda yerli hava savunma sistemleri yapıyoruz, artık S dört yüze ihtiyacımız yok ifadelerini kullandı. Amerikan basınında çıkan analizlerde Türk füzelerinin Rus füzelerinin yerini tamamen alması için henüz çok erken olduğu, ancak hava savunma sisteminin ülkenin savunma sanayisinin gelişmesi için kritik noktalardan biri olduğu belirtildi.